Uzun süre sonra kurtarmasını. Yeter. Yine ben ölüyorum. Video başlayana kadar dur. Ya da <laughs> durdurdum da. Evet arkadaşlar, parkur yaptım. Buraya kadar gider. Ay. Buradan aynı yere gidersem 500 ay 20 50 like isterim. Hop. Bak, benim kadar parkur prosu göremezsiniz. Ha, demedi. Yes. 20 like geç. 16 abone, 3 like geliyor, 3 like geliyor ya. İnşallah bu videodan sonra 30 like <laughs> 30 abone oluruz. Ya da 50 50. 50 istiyorum. Orada. Ne kadar saçma bir deniz. Aha, dükkan. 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 Gidiliyordur. Heh. Dondurma istiyorum. Dondurma. Uy, keşke Türkiye'de de böyle olsa. Hop. Ne yazıyorlar? T Şerif. Uf. Bu ne ya? Çok sıkıcı yalnız. Evet arkadaşlar, bu yeni kanal şey hesabım banlandığı için herkes beni banladı. <laughs> Oyun bug'a girdi. Ben bu oyunda oyun bug'a girdi eski hesabımda. Sonra duvar bug'a girdiği için herkes beni banladı. Anlamadım. Size da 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 da. Say say say. Say say. Ben nasıl bir şarkı söyleyeyim? Ya güncelleme kötü, eski güncelleme daha, ay, eskiler daha güzeldi. Bakayım ev nasıl bir şey. Çok çirkin. Bu kadar. Ya bu ne? Bunlar ne kadar noob ya. Ben video durdurdum. Bir saniye geçmeden o video bitti. Ne kadar. <laughs> Video durdurmaz. Boşuna durdurdum video zaten. Çok sık. Ne? Oy, ikisi de otel zannettim de sıkıştım ben. Otel otel otel. Otel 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 otel. Hepiniz var ya bir malsınız. Hepiniz malsınız. Onda ha ay küfür ettim ben. Mal küfür değildir. <laughs> Parkur skyla style ama yine de. Ben 7 sınıfa geç ay, yeni 6. sınıfa geçiyorum işte. Lan! Lan kapı gıcırtı.
Onu kavga gir diyor. Au, ödüm koptu bir an. Aa, kaçamıyorum ya. Arda arda video gelecek galiba. Bu video 6 dakikalık olacak. Katil çıkana kadar işte. Ya katil ya da şerif çıkana kadar. Oh no. Şerif katil sensin. Ay ne kadar telefon kötüymüş ya. Aa! Oh katil bu, katil bu, katil bu. Hop. Nasıl ya? 2 metre 3 metre be. Aferin. Kadın havada kaldı. Durdurayım da. Ya dündeki maçı nasıl 3-0'dan 4, ay dün diyorum 2 gün önce 3-0'dan 4-3 yaptı. GS tabi de malık yaptı. Okan Buruk altyapıyı koymuş. Ama 3'ten gol atmamız da bile muhteşem. Hosti çok güçsüz bir takım bence. Güçsüz. 3-0'dan 4-3. Kaleci ışınlarını koydu oraya. Evet arkadaşlar, burada video bitireceğim. Küfür edeceğim. Saklan video kaydı başlatmaya çalışıyorum. Şu an siz bunu 4 turluk video görüyorsunuz. Ama ben 30 20'den fazla tur attım. Of, saat 9'a 20 izliyor, saat kaç olmuş ya. Ha! Öbür turda oynayacağım. Sonra atacağım ha. Uş. Aferin. Bir de şerif silahı var. Çok güzel. Ben fakir. Aa, level 2 Fatta. Fatte. Fetta olsaydı benim ismim olacak. Fetta. Benim ikinci ismim arkadaşlar. Ay, gerçek ismim Fetta. Ama ikinci ismim Yakup. Yaşımı merak edenler 12. Ağır konuşmayı sevmiyorum ben. Normalde küfür ederim de. Dışarıda küfür ederim de. Şaka şaka etmem. Normalde ama sinirlenince küfür ederim. Emir bro lan lan. Heh. Parkur yapacağım yine. Bu sefer ya yine gıcırdadı, bu ne? <gasps> Bu nasıl hangi video gelecek ama yarın Mordor Master gelecek arkadaşlar. Bugün yine hadi ya of, durdurayım. Evet arkadaşlar, oyun diyor ki bana küfür et küfür et diyor. İki tur yine bekledim. Şaka şaka, bir tur bekledim.
Ya hak ya hak ya hak. Bu ne oyun bana gıcık olmuş gıcık. Aa! Öldüm. Oş. Oyun var ya ben ta. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar değildi de yarın ay bugün gene video gelecek. İki gün video atmadığım için oyun yapacağım işte. Kart ride ya bilmiyorum işte, bir şey atacağım da. İnşallah çok izlenir. Görüşürüz. Dur dur. Buraya kadar izlemişsen abone ol ve like at. Ve yorum at. Asıl yorum atın da iyileşmiyor. <laughs> Lan lan. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Ay, video kapatasım gelmiyor. Bay bay.